Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Yine bir Azra ile challenge'la birlikteyiz.
Bu sefer gözlerimiz kapalı seçeceğiz. Anne karıştırma.
4 renk boyama challenge yapacağız Azra ile. Aslında ben 3 istedim ama Azra ne olursun anne bir renk daha olsun dedi ve 4 renge karar verdik.
Evet
Gördüğünüz gibi sen de göster. Aynı şeyi boyayacağız. Azra'nın en sevdiği karakter
Ay Lisa.
Elsa.
Her gün ama her gün Elsa olmaya karar ediyorum arkadaşlar.
<laughs> Azra Elsa'yı çok sevdiği için her gün dua ediyor.
Çünkü Elsa'yı çok seviyorum.
Ne olursun ben Elsa olayım diye. Hatta bakarsanız her şeyimiz Elsa. Evde bir sürü Elsa şeyimiz var. Şimdi gözlerimizi kapatacağız ve rastgele 4 tane kalem seçeceğiz. Ondan sonra o 4 tane boyayla boyamamızı yapacağız. Bu 4 renk aynı da olabilir. Çünkü bakar mısınız? Gördüğünüz gibi şöyle göstermek istiyorum. Yani 4 tane sarımız var, 4 tane turuncumuz var, yeşilimiz aynı şekilde, mavimiz aynı şekilde. Hepsinden 4'er tane var arkadaşlar. O yüzden hepsi aynı renkte gelebilir. Bakalım ne gelecek Azra'ya. Şimdi ben karıştırmıyorum.
Anne karıştırma.
Zaten karışık anneciğim. Tutamıyorum hepsini, çok fazla. Dur anneciğim, önce bir düzeltmem lazım. Tamam mı?
Ben kapatabilirim.
Kapat. Seç. Bakma. Kahverengi. <laughs> Ama sanki bakıyormuşsun gibi geldi. O zaman yerden seç. Tamam. Bu kahverengi senin.
Anne, anne, iyi ki görmüş kahverengi. Elsa'nın gözleri mavi değil. Kahverengi, evet.
Kahverengi. Ha, tamam. Kapat o zaman.
Hı?
Kapat. Heh. Ben kapatacağım.
Ama sen...
Hayır. Tamam.
Evet, karıştıracağım. İki, iki.
2 tane. Turuncu. <laughs> Şimdi son bir hakkın kaldı. Tamam. Kapat gözlerini. Kapat. Kapat. Dur ama onu elimden aldım. Heh. Şimdi seç. Oo, Elsa'nın elbisesinin rengini seçtin. Tamam. Şimdi sıra bende. Tamam mı?
Gözlerimi
Dur ama dur, ben kapatırım. Ben bakmam. Birincisi bu. İkincisi bu. Ne? Oh! <laughs> Elsa'nın saçını yapabileceğim sarı. Şimdi iki tane daha seçeceğim.
ben
Seçiyorum. Şu. Ve bu.
Ay!
Aa! <laughs> Ben bunları seçtim. Sen hangilerini seçtin Azra'cığım?
Benim renklerim çok güzel.
Benimkiler de çok güzel.
Hadi o zaman bunları kaldıralım. Ve şimdi boyamaya başlayacağız. Kimin daha güzel boyadığını siz karar vereceksiniz arkadaşlar. Yani kimin renkleri daha iyi kullandığına siz karar vereceksiniz.
Ama istediğimiz gibi boyamak gerekiyor.
İstediğin istediğin renge boyayabilirsin. Hadi bakalım.
Ben bundan başlayacağım.
Ben sarı seçtiğim için çok mutluyum arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz Elsa'nın saçları sarı. Hatta bir tane de mavi de seçtim. Elbisesini de mavi yapacağım.
Ben pembe yapacağım ama Elsa'nın elbisesini.
Olsun, o da değişik bir şey olur.
Pembe Elsa.
Azra birazcık acele ediyor arkadaşlar boya yaparken. Çabuk bitireyim istiyor. O yüzden de böyle hep taşırarak boyuyor. Ben ona her zaman söylüyorum. Azra'cığım yavaş yavaş, sakin sakin. O istiyor ki bizim gibi boyayabilsin. Ama daha çocuk olduğu için Azra tam bizim gibi boyayamayabilir. Değil mi anneciğim?
Hı hı. Arkadaşlar bebek kendi şöyle golem gibi tutuyor. Tam sopa gibi tutuyormuşum. <laughs>
Evet, öyle tutuyordun ama şimdi artık kalem tutmayı öğrendin değil mi?
Evet. Boyadım.
O ne? Pelerini mi?
Hayır, eteği.
Kızım etek aşağıda olur.
Hayır, etek rüzgar yüzünden çıkmış.
Rüzgar yüzünden yukarı mı çıkmış? Evet, ben saçlarını boyadım. Şimdi elbisesini boyayacağım Elsa'nın.
Oo, sen saçını bitirene kadar ben boyasını bile çizdim.
Ama sen de daha saçını boyamadın ama.
Çok hızlı boyuyorsun anneciğim. Baksana.
Taşırmadım bir kere.
Taşıyamadı. Ama baksana gıdı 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 gıdı. Boş boş bırakarak boş boş.
Taşırmadım.
Baksana ben hep kapata kapata boyuyorum.
Ki benimki de kapatarak boyuyorum yani, hiç şey değil ki.
Arkadaşlar benimkini beğenecek. Bak anne bak bak bak.
Güzel boyamışsın Azra'cığım. Daha bir sürü var.
Arkadaşlar siz benden kum boyama videosu bekliyorsunuz ama yalnız ben o kum boyamayı yaptım.
Evet. Azra'nın bir tane kum boyaması vardı. Ondan sonra biz onunla video çekecektik sizinle birlikte yapalım diye. Ama tabii ki de ne oldu? Azra dayanamadı ve kum boyamayı açıp yaptı. Size de gösteremedik o yüzden. Ama ne yaparız?
Bir dahaki sefere babamdan oyuncak tutuyor. Babamdan eğer kum eğer bulursa Onu alacağım arkadaşlar. Size iki tane birden bir challenge'ını çekeceğim.
Tamam. Azra taşırıyorsun ama bak. Arkadaşlar benimkini beğenecekler.
Haydi bir kere de benimkini öğrenecekler.
Vallahi bilemiyorum, sanki benimkini beğeneceklermiş gibi geliyor bana.
Benim hissimden şöyle.
Hı.
Benim içimden bir ses diyor ki anneninki çok kötü olacak, seninki daha güzel olacak diyor.
<laughs> Öyle mi diyor?
Evet.
Vallahi bilemeyeceğim işte, arkadaşlar karar verecekler. Yorumlara yazacaklar. Kiminki daha güzel. Gerçi siz Azra'yı çok sevdiğiniz için hep Azra diyorsunuz. Değil mi?
Challenge'ımızda amcamın eline yapıştığı için anneme like atmamıştınız, benimkini vermiştiniz.
Evet.
Çünkü ben slime ustasıyım.
Bak. Bakın.
Benimkine bakın bir de. Masum masum bakıyor.
<laughs> Masum masum bakıyor ne ya?
Ne benim yüz rengim çıktı. Seninkinin çıkmadı baksana.
Turuncu mu oluyormuş yüz rengi? Bence keşke boyamasaydın onu. Bence yüzünü boyamak zorunda değildin ki. Ben boyamayacağım ellerini ve yüzünü.
Ben boyayacağım.
Ben boyamayacağım.
Yoksa kaybeden sen olursun anneciğim.
Hayır.
Mecburen boyaman gerekiyor.
Ten rengi sonuçta. Niye mecburen boyayayım?
Bu da ten rengine çok benziyor ama.
Turuncu ten rengine mi benziyor Azra?
Evet.
Hiç tabii ki. Evet, benim bitti.
Benim bitmedi.
<laughs> Ben bütün renkleri kullandım. Hatta olmazsa ellerini de şöyle şu kırmızıyla eldivenmiş gibi yapabilirim.
Anne ay maviyle yapsaydın keşke, buz gibi görünür.
Eldiven giymiş yapayım şöyle. Şimdi bu soğukta ya hep elleri üşümesin.
Ben Elsa'cığıma yapmayacağım. Benim Elsa'cığım çok güzel. Benimki her tarafı donduruyor.
Gerçekten mi?
Evet, seni bile dondurur. Benim Elsa'm o kadar çok güzel oldu ki. Arkadaşlar benimkine mi like diyorsunuz? Bakar mısınız? Benimki çok güzel.
Bitti mi?
Hayır.
Hadi ben seni bekliyorum.
Bitmedi. Ben daha saçlarını geçtim anneciğim.
Benim bitti.
Saçlarını pembe mi boyuyorsun?
Yani benim gibi boyasaydın anne, aynı bana benzerdi gerçekten. Hayır. <laughs>
Senin gibi boyamadım. Benim boyamam bitti arkadaşlar. Böyle. Hatta şuraya da isimlerimizi de yazabiliriz. Ben yazıyorum. Azra da.
Arkadaşlar ben ismimi yazmayı öğrendim.
Evet. O yüzden Azra da kendi ismini yazsın.
Birazdan görürsün.
Ben yazdım. Seni bekliyorum.
Ben yaptım. İsmimi yazacağım şimdi.
Şimdi Azra ismini yazacak. Bakın. Aferin sana anneciğim. E ne?
E mi?
Evet, bunu niye yaptın?
E.
Bu senin harfin değil. Bu burası sadece senin. Bu yok.
E. E ne? Vur mu?
Hayır, Ecem'in E'si.
Ece'nin E.
Evet. Evet, bakın Azra'nın resmi. Bu da benim resmim. Sizce kiminki daha güzel olmuş arkadaşlar? Yorumlara yazabilirsiniz. Ama videomuz için tabii ki de ne yapmayı unutmayın. Ne yapacaklar?
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Evet, videomuza like atmayı unutmayın arkadaşlar. Biz çok mutlu oluyoruz ve daha çok video çekmek istiyoruz. Siz öyle beğenince videolarımızı, değil mi Azra?
Evet.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Sizi çok özleyeceğim arkadaşlar.
<laughs>